Değerli arkadaşlar, kıymetli Battlefield bir severler, oyuncu arkadaşlar, herkese merhaba. Akşam gameplay ile karşınızdayım. A M G sunucusundayız. Beni de alsaydınız ya, ben de sizin takımdayım yani. <laughs> Almadan gittiler ya. Motor falan olduğunda durun arkadaşlar. Takım arkadaşlarınızı alın yani. Böyle yürüyoruz bedevi gibi. Herkes kendine Budist ya.
Blindo nemico localizzato.
Ha? Sana geçit veren Kerem. <laughs> Ulan sizi var ya. Nerede onlar? Helal lan, hepsini taradı mı o? Aslanım benim. Leon'um benim. Uf. Orada, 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 orada.
Contatto visivo con un soldato nemico.
Orada o. <laughs> Bende de şey var ha. Piyade tüyü var. <laughs> Gözlem fişeğini sallıyorsun, adam gidip ona yanıyor. Koca arazide nasıl başardıysa. Halbuki ben hiç yanmam. Uf.
Carro nemico, visto? Visto? Vedo un carro, attenzione!
Ne no way lan, ne no way. Ulan, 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 ulan. Ulan, ulan. Ulan tam tıklıyordum ya. Ribeirolles alan pilot. Ribeirolles. Orada biri mi var? Oho, ahırda bayağı bir hareket var. Çıkmayacaktın oğlum, niye çıkıyorsun? Yapmayın. Arkadaşlar, kıymetli vatandaşlar. Help lazım, help. Oo, boku yedik, boku. Boku yedik. Ne diyor bu adamdan künye aldık da ne yapacaksak onu. Adamdan aldığın künyeleri takamıyorsun. Böyle bir tuhaf bir yanı var bu oyunun. Künye veriyor, takamıyor. Düşmandan künye alıyorsun. Düşmandan alındı yazıyor. E öyle işte. <laughs> Ya onu anlamıyorum ben. Gerçekten bir işe yarıyor mu? Ben mi bilmiyorum. Araştırdım ben onu ama hiçbir şekilde takılmıyor yani. O silahın dürbününü...
Attenzione, attenzione!
Üf, tank var yanımda, tank var. Medik beni vuruyor ya. Ulan bu tank ne işe yarar? Ya tank var burada. Burada medik var. Şuna bak yani, şu tablo komik yani. Bir askere karşı tank artı asker. Uf. Çamont. Çamont. Ebenin örekesi Çamont.
Soldato nemico individuato!
Allah'ın işsizi Peacekeeper açmış. Ben onun rehberini çektim anasını satayım. Ben iki kere açtım resmen.
Ho individuato!
İşsizliğin dibi. O zamanlar gençlik. Yani benim gece ışığım olmadığı için, ışıklandırma sistemi falan olmadığı için akşamları böyle biraz karanlık görüneceğim size. Gündüz de çok çok ışık sevmiyorum ben zaten. Yani gündüz videolarımı görüyorsanız telefon kamerası zaten bu. Işığa karşı böyle ultra bir hassasiyeti yok. Yani o anlamda düzgün bir şey değil zaten. Hadi be oğlum, boyuna yaraladık, bir vuralım gari. Bunu alalım. Canı otuz dört iyi. Zaten bunu bir yere çarpsak patlar yani. Anasını satayım, bunu niye bu kadar hor kullandıydınız acaba? Ha, geçer mermi ondan. Ha, bu geçer ama. Oh be ya. Obrez doksan vurdu. Anasını satayım Obrez senin gibi silahın. Ulan pilotlar, madem çok biliyordunuz vursanıza tankları. Hava yapıp duruyorsunuz boyuna. Bunu alacağım ya. Belki vururuz.
<laughs> Oo. <laughs> Eski usul devam. Tuzakta bombamı koyarız. Yere şey mi çakarız bilmiyorum. Umarız güzel bir oyun olur da atabilirim YouTube'a. Of be. <laughs> Ya bu olmasaydı onun arkasında ne güzel devam edecektik bak. Buralarda tabii model onayla bilmem neyle karşı karşıya kaldığınızda yapacağınız bir şey yok yani. Obreziye yapıştıracağınız olacak ya da burada birisiler var mı?
We are losing objective.
Ah be ya. Ulan yok artık ya. Hiç mi acımanız yok be? <laughs> Tuzaklı bombadan dıkşın dıkşın. Pingimiz de iyi, güzel. Uf. Uf. Hayır. <laughs> Bomba böyle ayağımın şeyine düştü yani. Lan lan. Hayır lan alev makine. Ya oğlum bir yürü git, başlayacağım alev makinene ya. Lan. <laughs> Kaçamadık. Hadi revive, hadi revive. Aslanım benim be. Tosunum be.
We have taken objective Edward.
Lan. Heh. O reload yapacağız daha. Ben yarın geliyorum.
We have lost objective Charlie.
Hihihihi. Hihihihi. <laughs> Oy oy. Nerede lan bu adamlar? <laughs> Ben bomba bıraka bıraka gidiyorum. <laughs> Bak bak kapıyı kapatıyor. Oğlum bu nasıl bir misafirperversizlik ya? Aa. Ah be. <laughs> Ulan birden patlatınca <laughs> dalı verdik. Neyimize güveniyorsak elimize obrezle daldık ya içeriye. Abi ne oluyor lan? Of. Ah be. Lan bu. Lan. Hayda. Kardeş sen. Lan oğlum durun lan. Bak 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 bak. Ah be, gördüm adam arkaya gitti de.
Objective Butter.
Günaydın dostum. Merhaba.
Objective Butter.
No. <laughs> Adam gitti sunucuda. <laughs> Ulan oğlum ya. Burası benim oyunun en sevmediğim yeri arkadaşlar. Ayvayı, ayvayı yedik. Ah be ya.
We are losing objective butter.
Ulan ya. <laughs> İki kişi birden gitmiş. Of be. Tam, <laughs> tam zıplarken gitti var ya.
We have lost the sector.
Arkadaş biz nereye gidelim ben anlamadım ki. <laughs> Bak şimdi. Uf. H S bir de. Zaten buradan vuruyorsan H S'dir de. Ben de Vahşi Batı şeyi gibi Martini kullanıyorum ha. Adam silahına davranmadan tüfekle vuruyorum adamı. Burayı da. Of of. Haydi güzel vurduk ama. Of. Oğlum. Ya oğlum. Oho. Evet bir mortar. E... Attan devam. Güzel buraya. Bir. Şöyle iki. Şöyle üç. <laughs> Bombaları attık mı en az bir kişi. Gözcü çıktığı an. Ah be. Lan. Bak silah dayayacak. Ah be.
That's an enemy shock trooper.
Of.
We are losing objective butter.
That's a scout. One of theirs.
Objective butter.
Come on,
O. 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 <laughs> Ah be. Lan. Of. Hadi oğlum. Hadi son. Lan. Bombalar halleder mi acaba? Taarruz askeri. Evet. Yaraladık. Tamam. <laughs> At buraya gelmez. Bombalar tamamlar diye düşünüyorum. Hehe.